Ankara Sıhhiye semt pazarında 15 yıl. Peki esnaf geçinebiliyor mu? Efendim, geçinebiliyor musunuz?
Hayır. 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 Ben daha 1,5 olmuş siftah yapmamışım ya. Ne geçiminden bahsediyorsun? 1 liralık çay paramı arkadaş verdi. Camiye gitti, giderken çay parası verdi gitti. Tezgahına bakayım diye. Güleyim mi ağlayayım mı ne diyorsun? Şimdiye kadar bizim para kazanmamıza ekonominin hangisi doğru ki? Yatıyoruz kalkıyoruz zam, yatıyoruz kalkıyoruz zam, elektriğe zam, doğal. Kışı nasıl geçeceğiz abi? Evde yaşayan iki kişiyim. 200 liradan aşağı elektriğim gelmiyor. Bak ben sabahtan akşama kadar buradayım. 200 liradan aşağı elektriğim gelmiyor. Gazım öyle, elektriğim öyle, suyum öyle. Her gün terörist mi ilan ediyor bu adam? Ne yapıyor? Biz kaldık, esnaflar kaldık terörist olmadık. Biz hepsini gördük. Bütün siyasetçileri gördük. Ama bu nedir? Yat kalksam, yat kalksam. Bak ben onu sabaha kadar örüyorum, akşama kadar satmaya çalışıyorum. Nerede ucuz ip bulabilirim diye kazaklarımı söküyorum, örüyorum. 20 lira, 20 liraya veremiyorum. 20 lira ne demek biliyor musun? İpi alsam 10 lira, 20 liraya satamıyorum ben onu. Böyle miydi? Markete gittim. O gün ne aldım biliyor musun? Aldığımı söyleyeyim mi sana? Şeker aldım. Bir tane kola aldım. Oğlum istedi diye oğlumun boğazını kesti. Benim oğlum özürlü çocuğum var bir de. Kolu sakat. Çalışamıyor. Tek başına mücadele veriyorum ben. 65 liraya bir şeker, bir kola, bir tuz ruhu aldım. Affedersin abi. 65. Bu ne demek ya? Ya gitsin mi adam artık? Gitsin gitsin. Bu uzun adam gitsin artık. Beni de atacaklar satsınlar içeriye. Ben seve seve yatarım. Çocuk tecavüzcüleri dışarıda, katiller dışarıda, esrarcılar dışarıda, eroinciler dışarıda, dolandırıcı hepsi dışarıda. Bu hak mı? Yani bir şeyler anlıyorum. Aptal değilim. Çok şeyler var söylenecek ama yutuyorum. O çocuğumun hatırına yutuyorum. Yani bu nedir? Ben daha siftah yapmamışım ya. Açıyorlar milletin elindeki telefona kullan. Ya bu benim özgürlüğüm, özgürlüğüm. Dönüyor dolaşıyor, yok eskiye gidiyor, yok eskiye gidiyor. Ya eski kötüyse sen iyisini yapaydın. Sen 3 tane yayıyla geldin, 3 tane. 3 tane yayıyla geldin. Hani ya? Adalet mi var şimdi? Sence adalet var mı? Vatan elden gitti gitti. Biz mülteciyiz burada. Hastaneye gidiyorsun öncelik onlarda. Postaneye gidiyorsun öncelik onlarda. Nereye gidersen git onlar. Onlar vergi vermiyor, ben vergi veriyorum. Ne mecburum? Yavrucuğum. Yok yok. Şuncacık mal aldım o gün 3 milyar. Şurada gördüğün şuncacık 3 milyar. Ve ben bunu nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorum. Ben 30 senedir dul hayatı yaşıyorum. Kimse bana şöyle dokunamadı. Ama bu yaşımda korkuyorum artık. Sabah 9'da geliyorum, akşam alacakaranlık çöktü mü gidiyorum. Karşımdaki bana bir şey yapar diye korkuyorum. Neresinden tutayım da neyi söyleyeyim? Garibin ekmeğinden bile de oynadı. Bir 750 lira bir ekmek ya. Bir ekmek doyurmuyor sandviç şu kadarcık. Ben geldim gidiyorum. Ben şurada yaşasam yaşasam 15 sene yaşarım. Sizler benim çocuklarım olacak, torunlarım ne olacak? Yurt yurt, yurtta çoluk çocuk. Diyor ki yurtta sorun yok diyor. Nasıl sorun yok ya? Ben burada oturuyorum. Kaç kişi geldi burada ağladı gitti biliyor musun? Mansur Yavaş yine yaptıysa misafirhanelerden buldu, buluşturdu. Otellerde koydu, yine yerini ayarladı gitti. Ben evimden eşya verdim biliyor musun onlara? Bu durumda Türkiye.